Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming. Make
Videomuza solo dungeon'la başlayalım. Bugün oyuna biraz geç girdiğim için farm atamadım. Artık bu saatten sonra atacağız. Kalanı yarın sabaha. Belki dungeon'lardan bir drop alırız. Hadi başlayalım. Dungeon'ın ilk boss'u düşüyor şu an. Olmadı. İkinci boss da öldü. Bakıyoruz. Boş. Son boss'u da kestik. Bir şey atmadı. Bir farm slotu bakalım. Birkaç saat farmlayalım. Belki bir şeyler atar. Devam. Şimdi Grim Reaper'a geldik. Bir slotu deniyoruz. Kesebiliyoruz ya. Sorun yok gibi. Eğer arkadaşlar K S'ye girmezse slota biraz deneyeceğiz. Bakalım. Belki bir drop atar, kim bilir. Şöyle bir taneyi de keselim. Bakalım nasıl kesiliyor. Vallahi ölmüyor. Burada R P R çok hızlı gelir ama diyecek bir şey yok. Böyle kesiyoruz. Devam. Grim Reaper'da tutunamadık. Battle Priest'ler bizi yalan etti orada. Bir Flame Rock boş bulduk ama bilmiyorum ne kadar kasabiliriz. Şöyle bir slota girelim. Bu slotta tutunabilirsek burada kasarız. Arada darlama olsun, sıkıntı değil ama slota çökmezlerse buradayız. Şöyle bir slotu tam döneriz herhalde ya. Vallahi süper dönüyoruz. Slotu bekliyoruz. Devam. Bir süre buradayız. Şu an burada öldüm. Burada yani. Kaçarken. Şu anda şeyin durumu bu. C Z'nin. Death Valley'in. O yüzden artık sabah farm atacağız. Burada bırakıyoruz. Saat zaten geç oldu. Bakalım sabah. Sabah sekiz. Uyandık. sekizi on geçiyor diyelim. Başladık Runic Golem'e. Bu slot boştu vardı. Şunlar şimdi geldi ya da şimdi başladı bilmiyorum. Bakalım böyle gittiği yere kadar devam edeceğiz. İnşallah bugün bir drop alırız buradan. Birinci saatimizi doldurduk. Hatta iki üç dakika geçmiş bile. Hiç drop yok. Sıfır. Yan drop bile yok. Şöyle saçma sapan çöpler attı. Buradan iki iki buçuk saatte drop almazsak gideriz diye düşünüyorum. beş saat burada duramayız artık. İlk drop'umuz geldi. Warrior Elite. Bilmiyorum, bir şey demek istemiyorum ya. İkinci saat neredeyse bitiyor ve yani drop bu. bir buçuk K pot harcadım şu anda zaten. üç M şu an ben içerideyim. iki M de o harcamış olsun. Yani bu böyle mi gidecek bilmiyorum. Şimdi Atmıyor. Kesiyoruz kesiyoruz atmıyor. Atacak diye bekliyoruz. Atmıyor. Şimdi slot değiştirelim desek e, buradan atıyor atacak diye aklımda kalıyor. E, gittiğin slottan belki adam aldı da çıktı drop'u. Ya da ne bileyim. Venom Golem'de drop attı. Çıkmadık. Sonra gene attı, attı, attı. Drop atan atıyor, atmayan atmıyor mu acaba? Öyle mi slotların şeyi? Yani öyle gözüküyor şu anda. Hani atmazsa çıkacaksın. Bekleyeyim illa atar falan olayı yok herhalde. Anladığım kadarıyla bu. Ya bize bu kadar niye atmıyor? Onu da hiç bilmiyorum. İkinci saatinde sonuna geldik diyelim burada. Ya şu yaptıkları şeye bakar mısınız ya? Adamlar K S geldi, slottan gitmiyor. Daha demin öldü, kaldırdık bunu burada. Öldü, biz rezledik yani. Şimdi bak, bunu keserken bunu içimize sokuyor. Ona da vuralım diye. Bir bu arkadaş, bir de nerede? K S'leşmenin de bir şeyi var. Bir de bu arkadaş, Toret. Yani böyle argo söz kullanmak istemiyorum yoksa. Bilmiyorum bir ban sebebi vesaire var mı ama. Aynı klandan başka adamlar yolladılar şu an. İki tane mage. Şu an diğerini de çekti. Bunları çeke çeke gene üstümüze. Yani bunun videosunu atacağım. Bu videoyu yetkili bir kişiye de atacağım. Şu an bu yaptıkları lüre. Bak üstüne çektiler. Şu an öldürdüler. Felix klanı. Bu, bu, bu adam. Yani bunun bilmiyorum bir cezası olması lazım diye düşünüyorum yani. Şu yapılanın bir üç gün en azından bir ban yemesi lazım. Bu slotu bırakacağız. Zaten drop atmıyor. Bunlara da atacağını düşünmüyorum. Grim Reaper falan yaparız. Bu videoyu mutlaka yani yetkili bir kişiye göstereceğim. Devam. Diyecek bir şey yok yani. Desteğe yazdığım mesaj da burada. Grim Reaper'a başlayalım. Runic Golem'den bize hayır yok. Yani bunu anladım. Ya droplarını artık tamamen mi kapattılar? Yani biz mi gerçekten çok şanssızız? İnanın bilmiyorum ama çekilecek dert değil. Yarım saat bir mola verdik. O yüzden biraz geç açtım. elli beş geçe başlamıştık. on, on elli beşte başlamıştık. on iki buçuk oldu. Ya bir saattir kasıyoruz yani molayı çıkarınca. Devam. Bir saat daha buradayız en az. İkinci saate on iki otuzda başlamıştık. on iki elli iki oldu. Şöyle drop'u göstereyim. Priest Elite. Şaka gibi bilmiyorum. on iki M'lik pot aldık bugün. Potların yarısı bitti. Hiçbir şey yok. Drop yok. Kastıkça eksiye gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Evet, bir şaka daha. Epic Upgrade Scroll. Müthiş gidiyor farm. Gerçekten. Yani bu herhalde rekor farm olacak. Harbiden biz markalaştık ya. Karın tokluğuna farmda harbiden bir markayız direkt. Yavaş da kesmiyoruz bu arada. Gayet slotu dönüyoruz. Çabalıyoruz çabalıyoruz, elde bir şey yok. Bu böyle gitmez. Bilmiyorum, bunun bir Yolunu bulmamız lazım artık. Valla eridik farmda ve bir drop daha aldık. Epic Upgrade Scroll. Süper. Kesinlikle bu slotu tavsiye ediyorum. Emeğinizin karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. Helal olsun. Biz günlerdir neredeydik de burada farm yapmadık ya. Vallahi süper. Saat ikiye kadar devam edeceğiz. Zaten altı dakika falan var. Daha sonra e, Fortress etkinliği var. Ona girip biraz ara veririz herhalde. Atmıyor çünkü. Aha! İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum yani. Nasıl alabiliriz bu drop'u ya? Biz bunu almış olamayız. Ağlayacağım mutluluktan ya. Bu nedir? Aga bu kadar zor olamaz bu ya. Bu kaçan bu elli M. Yani bir beş dakika sonra atsa bizden sonraki gelen direkt drop alacaktı. Sonunda. Devam. Evet, hemen müşteri buldum. Sell yazdım. Direkt alan var yetmiş M'den. Çok güzel fiyat yetmiş M. yetmiş beş M'e zaten pazarda. yetmiş M'e direkt verdim. Hayırlı olsun kanka. Zaten uğraşamam da yani onunla. yetmiş iki yetmiş üç M'e bekleyeceğim de satacağım da falan. Güzel, direkt yetmiş M'imizi aldık. Hakkımızdı. Hatta daha fazlası hakkımız da. Daha düşecek inanıyorum. Fortress bizi almadı. Şimdi Priest aldı Fortress. O yüzden onu bekliyorum. Sonra bir dungeon yaparız. Party dungeon. Sonra dungeonlara girer. Yeni bir farm yeri bakarız ya da bir ara veririz. Evet. Son boss'u kestik. Hiçbir şey atmadı. Party dungeon'ı boş geçtik. Olsun. Şimdi bir solo dungeon'lara girelim. İlk dungeon'ın boss'u düşüyor. İkinci solo dungeon'ın boss'u da ölüyor. Şimdi biraz ara vereceğim. Ondan sonra yine bir farm'a geçeriz muhtemelen. Daha gün bitmedi. iki üç saat daha farm atarız. Devam. Hellhunt'tayız. Bir on dakikadır buradayım. otuz beş geçeden beridir buradayım. Belki bir yarım saat, bir saat takılıp Lava Golem'e geçmeyi planlıyoruz. Emre gelince. İnşallah gitmeden bir takı alırız buradan. Hala Hellhound'dayız. Bu arada bir bug var şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi mob vurmuyor. Az önce vuruyordu. Bir beş on dakikadır mob vurmuyor. Benim için sıkıntı yok. Vurmasın da böyle bir bug var. Moblar vurmuyor ama üst katlar full şu anda. Mobların vurmadığını öğrenen herkes buraya <laughs> gelmiş. Her neyse, bizim Hellhound'umuz iyi. Beklenen düzeltme geldi. Narun Tower için bir res var. Bir drop alamadık daha. Hayırlısı olsun. Keşke bir drop alsaydık. Bu videonun sonuna artık gelelim. Ee, sabah kalkacağız. Yine farm'a başlayacağız yedide. Biraz geç oldu. Bugün kastığımız şu mor itemler var. Bir de War Skull düştü. War Skull bizi kurtardı. E, coin vesaire potları karşılar mı bilmiyorum. Şu itemler ve coin potlarımızı karşıladı. War Skull tamamen kar oldu. Öyle de diyebiliriz. Çıkan itemleri zaten ben yukarı yazarım. Artı olarak Narun Dust ve Böyle bir item düştü. Belki ileride değerlenir bu item. Craft çıkınca. Hani belki şimdi de değerlidir, bilmiyorum. Yine güzel farm atamadık ama en azından kurtardık bugünü. İnşallah bir dahaki farm güzel olur. Görüşmek üzere.
Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming, make.